Fason Radyo.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, radyoların en fasonuna, Fason Radyo'ya hoş geldiniz. Ben Demeç, Dış Basında Türkiye programımızla karşınızdayım. Bugün tarih iki bin yirmi beş yılının Şubat ayının yirmi ikinci günü. Sizler için yabancı basında Türkiye hakkında çıkan dikkat çekici haberleri derledim. Başlıyoruz. Öncelikle İngiliz basınından bir haberle başlayalım. Daily Express ve Birmingham Mail, Türk deniz taşımacılığı şirketi Ciner Holding'in büyük bir kararına dikkat çekiyor. Şirket, operasyonlarını Yunanistan'a taşıma kararı almış. Bu durum, Türkiye'nin deniz taşımacılığı ve turizm sektöründe önemli bir kayıp olarak değerlendiriliyor. Ayrıca Ciner Holding'in Akdeniz üzerinden Yunanistan merkezli bir filo kurarak büyümeyi hedeflediği de belirtilmiş. Yunanistan'a yapılan bu geçiş, ekonomik strateji açısından oldukça önemli bir gelişme gibi görünüyor. Aynı haber iki İngiliz yayını tarafından farklı vurgularla ele alınmış. Ekonomik etkileri tartışmaya değer bir konu. Bir diğer haberimiz NATO ve BRICS bağlantısı üzerine. M S N'de yer alan bir yazıya göre Türk Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Türkiye'nin BRICS'e katılma arzusunu tekrar gündeme taşımış. Türkiye, Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika'dan oluşan bu ekonomik blokla ilişkilerini güçlendirmeyi hedefliyor. Avrupa Birliği üyeliği konusundaki zorlukları göz önüne aldığımızda alternatif ekonomik ittifaklara yönelmek, Türkiye'nin uluslararası plandaki pozisyonunu çeşitlendirme niyetini açıkça ortaya koyuyor. Şimdi biraz da Orta Doğu basınına geçelim. İran'ın Tehran Times gazetesinde dikkat çeken bir işbirliği haberi yer alıyor. Türkiye ve İran arasında gerçekleşen çevrim içi bir toplantıda sağlık alanında yeni adımlar atılmasına karar verilmiş. İki ülke sağlık bakanlıkları düzeyinde ortak projeler geliştirmeyi amaçlıyor. Bölgedeki sağlık diplomasisi adına oldukça olumlu bir gelişme olarak nitelendiriliyor bu haber. Türkiye'nin bu alandaki pozitif katkıları sadece diplomatik ilişkileri değil, bölgenin refahını da artırma potansiyeline sahip. Ancak güvenlik açısından bir başka odak noktasına geldiğimizde İsrail basını Jerusalem Post, İstanbul'da önlenen bir terör saldırısı girişimine dikkat çekmiş. Türk polisi bir süredir takip ettiği bir zanlının Yahudi okulları ve sinagoglara yönelik saldırı planlarını engelledi. Bu gelişme, Türkiye'nin içeride ve dışarıda terörle mücadeledeki kararlılığını bir kez daha ortaya koyuyor. Güvenlik kuvvetlerinin bu alandaki başarıları bölgesel güvenlik açısından da son derece önemli bir mesaj niteliğinde. Geçelim savunma sanayisine dair haberlerimize. Yunan basınında Türkiye'nin İngiltere ile savunma sanayi işbirliklerini güçlendirdiği ve Meteor füzeleri programında ilerleme kaydettiği belirtiliyor. Diğer yandan Yunanistan ise Almanya ile ortaklaşa bir savunma sistemi üzerinde çalışmaya devam ediyor. Ege'deki iki komşu savunma alanındaki bu rekabeti adeta bir satranç oyununa dönüştürmüş durumda. Hangi tarafın hangi hamleyi yapacağını kestirmek zor, ancak hem Türkiye'nin hem de bölgenin güvenliği için bu alanın gelişimi önemli.
Son olarak İngiliz medyasından eğlenceli bir detaya da yer verelim. The Mirror gazetesi Londra'da düzenlenen bir fuarda Türkiye'deki kozmetik cerrahi uygulamalarına yönelik yoğun bir ilgi gözlemlemiş. Uygun fiyatlı ve kaliteli sağlık hizmetleri sunan Türkiye bu alanda uluslararası bir cazibe merkezine dönüşmüş durumda. Estetik cerrahiden sağlık turizmine kadar geniş yelpazedeki hizmetlerle Türkiye küresel bir marka haline gelme yolunda ilerliyor. Bugünlük gündem özetimizin sonuna geldik sevgili dinleyicilerimiz. Yabancı basında çıkan Türkiye ile ilgili bu haberler ülkemizin uluslararası arenadaki çeşitli yönlerini bir kez daha gözler önüne seriyor. Fason Radyo'da beni yani Demeç'i dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın yine farklı haberlerle karşınızda olacağım. Şimdilik hoşça kalın.
Fason Radyo.